Ee, ben biraz korkuyorum ya. Burada Çilek'in yerine benim geldiğimden haberi var değil mi öğretmenin?
Tabii ki var. Baksana tam kapısının önündeyiz.
He ya. E, Betüş, e, peri olmak güzel bir şey değil mi?
Evet.
<laughs> Ne güzel la. E, peri olunca YouTube'u bırakırım mesela. Her istediğimi yaparım. Vallahi sabırsızlanıyorum. E, nerede kaldı bu öğretmen ya?
Sabırlı ol. Biraz sonra periliçe seni içeri alacak. O zaman göreceksin.
Aha, aha geldi. E, e, öğretmenim, öğretmenim. E, e, Betüş ilk gün olduğu için benimle geldi. E, yoksa korkmuyorum yani. E, değil mi Betüş?
Aa, evet haklısın.
Bir faniyle evlisin ve fani çocukların var. Çilek'in peri okuluna gitmesi ileride bazı zorluklar yaratmasın.
Ya hani eşek olduğumu söylemiştin ya. Çilek diyor bu bana. Bir de fani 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 fani. Ne bu ya, ambulans gibi? Sürekli fani diyorsun. E faniysek ne oldu yani? Ben peri okuluna gideceğim.
İstediği gibi olsun. O bu okulda okumak istiyor.
Bu okulda sadece sihir yapmasını öğreneceksin. Ve hangi sihirleri yapmaman gerektiğini. Peri okulu fanilerin öğrendiklerini öğretmez. Onları dışarıdan öğrenmen gerekecek.
E, kaç para ki bu eğitim? Sen ondan bahset. E, Valla ben gerçi eğitim eşitliğinden yanayım ama e, istesen de vermem zaten. E, param yok çünkü. Dur bak dur. Aklıma bir şey geldi. E, sen biraz yaşlanmışsın öğretmenim. Sana bir krem versem sürer gençleşirsin ha? <laughs>
Pekala. O zaman kaydını kabul ediyorum. İçeride bunları daha detaylı konuşuruz.
Vallahi mı? <laughs> Ulan kremle yumuşattım kadını ya. <laughs> Hoppa, yuppi, yuppi. <laughs> E, lan burası neresi? E, okul burası mı yoksa ya? Oo, ota bak lan ota. Tam benlik bir yer. E, öğretmen gelmeden biraz ot mu yesem acaba?
Buradayım.
Anam, e, e, öğretmen sen misin? E, Yoksa sınıfta burası mı?
Evet. Beğenmedin mi?
Beğenmek ne kelime ya? Ben bu sınıfı yerim yerim. E, tabii ne bileyim hani e, böyle sıra falan olur sandım.
Bu dediklerin hepsi fani okullarında var. Ama bizler birer periyiz, öyle değil mi ha?
Değil mi değil mi periyiz değil mi? Gel peri yar gel peri. Oh oh gel peri yar gel peri. E, dur kendime bir isim bulayım. E, perişan. E, yok e, bu olmaz. Heh, perishake. Perishake diyelim bana, olur mu?
Evet. İlk derse başlayalım mı?
E, başlayalım da e, arkadaşlar yok mu? Onlar da gelsin başlayalım.
Hangi arkadaşlarını?
E, sınıfta başka kimse olmayacak mı?
<laughs> Senin sınıf arkadaşların olmayacak ki.
Bütün otlak bana kaldı desene.
<laughs>
Peri okulunda her sınıfta bir öğrenci vardır.
Oh ne ala ne ala, çimcir beni mualla. E, rüyada gibiyim lan. <laughs>
Diğer çocuklar, diğer peri öğretmenleriyle derslerine başladılar bile. Hadi biz de başlayalım mı artık?
Başla başla. E, başla. Başla. Başla güzelim başla. Ders babasıyım ya ben. <laughs>
Peri alfabesindeki harfleri bir de sen söyle bakalım.
Tamam. E, Ş, S, H, A, K, E. Eşek.
Aferin.
Ne aferin hocam. E, zaten benim ismimin harfleri bunlar.
Yakında peri ansiklopedisini tek başına okuyabilirsin.
Okumam mı? Ansiklopedisini bile okurum.
Devam edelim mi?
Ya hocam, e, e, hiç ara vermeyecek miyiz? Bir teneffüs versen de böyle otlar mis gibi koktu be. He, ne dersin?
Teneffüs, arkadaşlarla oyun oynamak, su içmek, yemek yemek ya da tuvalete gitmek içindir. Burada böyle bir şeye ihtiyaç duymayız ki.
O ne demek ya?
Arkadaş yok. Diğer ihtiyaçlarımızı da sihirle giderebiliriz.
Hocam e, ne diyorsunuz ya? E, aman e, ben vazgeçtim peri olmaktan. Özgürce yiyip içemiyorsam, teneffüs yoksa, arkadaş yoksa ne yapayım peri olmayı ben ya? E, gönderin beni fani okuluna ya.
Eğer tuvalete gitmek istiyorsan benden izin alıp sihirle gidebilirsin.
Sağ ol ya. E, tek o sıkıntı değil. Ben ortalığa bir yere yaparım. E, Allah Allah. E, bu ne ya? Hiç sihirle sıçılır mı hocam ya?
Öyleyse dersimize devam edelim.
Sen devam et, ben kaçar.